Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere yarından itibaren eğitim öğretim sürecimiz başlayacak. Eğitim öğretim sürecimize uzaktan eğitim olarak devam ediyoruz. Fakat bu dönem üniversitemiz bünyesindeki K M Ü Uzaktan Eğitim Merkezi'nde bir takım değişiklikler ya-, yapıldı. Bu değişikliklere birlikte göz atalım isterseniz. K M Ü edu nokta T R slash uzem üzerinden giriş yaptığınızda karşınıza bir duyuru bölümü geliyor. Buradan bir Ekim iki bin yirmi tarihli duyuruyu indirip mutlaka okuyun. Birazdan o konuya değineceğim. Burada dikkatimizi çeken bir nokta var. Uzaktan eğitim sistemi, öğrenci öğretim elemanı ortak giriş ve ortak dersler platformu öğrenci girişi. Hemen P D F dosyasını indirip bu değişiklikler neymiş birlikte bakalım. Buradaki temel husus senkron ders olayı. Canlı ders, canlı ders dediğimiz olay bu aslında. Senkron ders, uzaktan eğitimde ders sorumlusu öğretim elemanı ve öğrencinin farklı mekanlardan ve eş zamanlı olarak etkileşime girdiği derslerdir. Üniversitemizdeki bölüm programlarda verilmekte olan dersler K M Ü uzaktan eğitim sistemi üzerinden senkron olarak yürütülecektir. Buradaki temel noktaya geldik. K M Ü uzaktan eğitim sistemine uzaktan K M Ü edu nokta T R linki üzerinden erişilecektir. Şimdi bu linke tıkladığımızda bizi bu noktaya atıyor. K M Ü Moodle iki K M Ü edu nokta T R diye bir siteye geldik. Bu siteye uzaktan eğitim sistemine tıklayarak da ulaşabilirsiniz. O yönden bir sıkıntı yok. Ben videonun altına zaten tüm linklerin hepsini bırakacağım. Bu böyle dursun, devam edelim biz. Sisteme giriş yaparken O B S sistemindeki kullandığımız kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapacağız. Kullanıcı adımız öğrenci numaramız, şifremiz de önceden değiştirmiş olduğumuz şifremiz. Halihazırdaki şifremizle devam ediyoruz. Sınıfımıza yeni gelmiş arkadaşlar da O B S K M U nokta T R sitesine girerek ilk girişte T C kimlik numarasının ilk beş hanesini kullanıyorlar. Sonradan şifrelerini değiştirebilirler. Kullanıcı adları da öğrenci numarası olacaktır. Oradan giriş yapıp, e, şifrelerini değiştirebilirler veyahut şifremi unuttum kısmından, e, değiştirmek isteyen olursa unutmuş olan oradan da değiştirebilir. Buradaki kilit noktamız şurası. Bizim önceki Uzem K M U nokta T R üzerinden giriş yapıyor olduğumuz bir önceki bahar dönemimizdeki sistem şu anda sadece Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi bir, Türk Dili bir ve Yabancı Dil bir video ders içeriklerini barındıracak. Yani ortak dersler giriş ekranı olan kısmımız vardı ya, ortak dersler platformu. Buraya sadece bu üç ders için, ortak dersler için giriş yapacağız.
Biz şu anda ikinci sınıf olduğumuz için eğer alttan almadıysak bizi burası ilgilendiriyor. Burada da karşımıza yine bir duyuru çıkıyor. Ee, sıfır dört on iki bin yirmi on beş itibariyle öğrenci ders entegrasyonu başlatılmış olup sıfır beş on iki bin yirmi tarihi saat sıfır iki itibariyle bitmesi planlanmaktadır. Entegrasyon esnasında sistemde yavaşlık veya bazı özelliklerde problem yaşanabilir. Entegrasyon sonrası yapılacak kontroller sonrasında sıfır beş on iki bin yirmi saat sıfır sekiz sıfır sıfır itibariyle sistem normal kullanılabilir haline dönecektir. Burada, e, hepimizin dikkat etmesi gereken bir husus var. Ben şimdi sizlere bunu gösteriyor olduğum için siteye giriş yaptım. E, bu siteye şu anda hep birlikte giriş yapmazsak iyi olur. Çünkü şu anda hala sistem çalışmaları devam ettiği için video yüklemeleri vesaire sistemi yormuş oluruz. Siz de lütfen ben hani bu videoyu size attıktan sonra hep birlikte böyle bir giriş yapmaya çalışmazsak daha doğru olacaktır. Burada you are not logged on dediğimiz sağ üstteki bölümü görüyorsunuz. Buradan log in diyoruz. Burada username kısmına öğrenci numaramızı, password kısmına da O B S ekranına giriş yaptığımız şifremizi yazarak giriş yapacağız bu sisteme. Evet, ben bilgilerime girdim. Buradan direkt login tuşuna bastım ve önüme böyle bir ekran geldi. Derslere genel bakış diye bir bölüm geliyor. Buradan derslere tıkladığımızda mevcut derslerimiz görünecek. Fakat şu anda etkinleşmiş vaziyette değil. Yarından itibaren etkinleşecek. Ve, e, O B S'e giriş yaptıysanız görmüşsünüzdür. Hacer hocamız bize bir duyuru yayınlamış. Toplu beslenme sistemleri bir dersi için. Videonun ilk üç dakikasında ses sorunlu yaşanıyormuş. İlk üç dakikasında ses yok deyip videoyu kapatmayın. Devamında ses geliyor şeklinde bir duyurusu var. Ee, yarından itibaren o video aktif olacak. Yani yarın toplu beslenme sistemleri bir dersi için canlı ders yok diyebilirim. Tabii ki canlı dersler olduğunda bize nasıl duyuracaklar? Bunun hakkında henüz bir bilgim yok. Ama dediğim gibi yeni sistem bu şekilde. Buradan takvim, kişisel dosyalar ve benzeri bölümler var. Buradan dosyalarımızı falan ekliyoruz. Genel sınır yüz megabayt şeklinde. Yani muhtemelen ödev dosyalarını vesaire buraya yükleyecek olabiliriz. O yönden güzel bir Programa geçiş yapılmış diyelim. Moodle. Bir de artık detaylarına gelelim işin. Biz bu Moodle'ı eğer ki olur da canlı ders falan yapılacak olursak bize Zoom gibi bir program falan isterse diye ben burada size hazır programları link olarak vereceğim. Moodle'ın size şu linki verdiğimde bilgisayar versiyonunu indirebileceksiniz. Şurada Get it from Microsoft diye bir buton var. Bu ne işinize yarıyor? Buna tıkladığınızda sizi Microsoft Store'a yönlendiriyor. Bilgisayarınız Windows on ise buradan ala basıp şuradan Allow dediğimiz izin ver butonuna tıkladıktan sonra Microsoft Store'umuz açılıyor ve ben tabii önceden yükledim. Moodle Desktop diye bir uygulamayı yüklüyorsunuz bilgisayarınıza. Burayı kapatalım. Şu da Google Play linki, Android cihazlarınızda kullanacaksınız. App Store linkimiz. Ben size bunların hepsini vereceğim. Evet, bu şekilde kontrol paneline de tekrar geri dönelim. Yeni sisteme buradan giriş yapacağız. Fazla uzatmak istemiyorum. Ee, siz de hani bir sürpriz yaşamayın gibisinden direkt ne oldu ne bitti diye siz de bilgilendireyim istedim. Lütfen bir anda video izledikten sonra sisteme yoğunluk oluşturmayalım. O zaman zaten sistemsel sıkıntılar yaşarız. Eğitim öğretim sürecimiz aksayabilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bu video herhangi bir resmiyet taşımamaktadır. Tamamen yani kişisel olarak çektiğim bir videodur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.